Oradaki madde diyor ki icabetü davet, davete icabet. Hadel mesele, yani bu olay. İzâ kâne dâi, davet eden kişi. Es-sum'a, efendim ve zulüm ve la'ib ve lehib, yani orada kendisi cevru zulmediyor. Kötü bir adam, oyun eğlenceler, kadın erkek karışık bir ortamlar. Böyle bir yere davet ediyorsa el icabe haramun. Böyle bir yere gitmen haramdır. Neden? Din bunları haram etmiş zaten. Yani İmam Rabbani de anlaşılır şekilde tercüme. Sen de biliyorsun bunu hoş. Yani İmam Rabbani dedi diye haram değil ki. Allah'ın emrini hatırlatmış oldu. Burada böyle bir efendim cemiyet var. E ne yaparsın? Yani konvoy çıkmadan gidersin, hediyeni verirsin. Veya düğün bittikten sonra gidersin. E Allah evladına hayırlı ömürler versin. Bu da benim hediyemdir dersin. O ortama katılman haram olacaktır. Neden? Çünkü Tövbe suresinin yirmi dördüncü ayeti kerimesi. Şimdi o konu uzun gider. Yani eğer sizin orada evladınız da olsa, babanız da olsa ve aşiretüküm, sizin aşiretiniz de olsa Allah'ın emrine, peygamberin yoluna aykırıysa o zaman onları tercih, tercih edin diyor. Neyi tercih ettiyseniz oradasınız. Şimdi bu cemiyet, düğün cemiyeti meselesinde öyle bir hassas nokta var ki herkes kendisini düşünebilir. Mesela düşün, insanoğlu dünyaya geliyor, ömür sürüyor seksen sene, doksan sene, ondan sonra ahirete. Allah imanı kemil su hatimeler nasip eylesin. Amin. Bu ömrün içerisinde düşünün, yani kırk, elli, altmış, yetmiş yaşında olan sırf sizin şahsınızdan dolayı, yani Ahmet olarak, Mehmet olarak, Ayşe olarak, efendim Fatma olarak kim isen sırf senin için toplanan insanların gününü hatırlıyor musun? Hatırlıyorsun. Hangi gün? Düğün günün. Bakın ben İsmail olarak kendime göre bir çevrem var. Gittiğim yerlerde herkes teveccüh. Şimdi siz benim için gelmediniz ki buraya. Bazı yerlere gidiyorum bin kişi, beş bin kişinin olduğu programlar ya- yaptık. Nasip oldu mesela. Ciddi kalabalıklar oldu. Ama onlar benim için gelmedi ki. Cuma vaazına gidiyorum. Merkezi bir cami. Uuu, dışarılar, şehrin merkezi, ana caddeleri kapatıyorlar. Benim için mi kapatıyorlar? Niye geliyorlar? Siz söyleyin, beraber konuşalım. Allah için geliyorlar. Allah için toplanmışlar. Ben de <laughs> gidiyorum orada hasbihal ediyorum. Sırf benim için. Toplayabildim mi? Yok. Özel davet yapıyorum. <laughs> on on beş kişi zor geliyor. Ama düğün günümü hatırlıyorum. Bayağı ciddi bir katılım vardı. Bakın bir insan dünyaya geldiğinde herkes Allah mübarek etsin diyor. Vefat ettiğinde acı günde katılıyor. Ama yaşarken hali hayatında hür iradeyle insanın sırf kendisi için topladığı gün düğün günüdür. O günü basite almamak lazım. Ya binlerce insanların hakkaniyetine, Kur'an okunmasına, dua edilmesine, Allah'ın razı olduğu işin yapılmasını, şeytanın dediği gibi Allah'ım bunları keremli kıldın. O keremli işi yaparsın veya Allah'a isyan edip ondan sonra da ki evinde huzuru kaçınca e, kime elini kaldırırsın? Allah'ım bana huzur ver. E sen Allah'a meydan okumuşsun. Bakın bunlar basit değil. Ben istediğimi yaparım. E Allah'ım yine de sen bana huzur ver. Avrupa'da en büyük sıkıntı nedir? Aile kavramının kalmamasıdır.
Aile diye bir kavram kalmadı. Çocuk babasını tanımıyor. Bu basit bir mesele değil. Bizim fıkıh heyetinde orijinal bir Alman vardı. Türk ismi aldı, Arapça okudu. Sonra fıkıh devam ettirdi. İsmini vermeyelim yani hala görev başında. Annesi rahatsızlandı. Hemen gitti efendim dedi son vazifemi yapayım. Yalvardı yakardı. Müslüman oldu dedi. Kelime-i şehadeti getirttirdim dedi. Öyle vefat etti yani. Allah rahmet eylesin. Dedim baban ne iş yapıyor dedim. Hiç de sormamışım. Dört senedir birlikte. Ben şimdi yapı itibariyle kimsenin özel hayatını sorma hakkım yok. Ha biz burada bir görev yapıyorsak yaparız. Şahsi özel, ben kardeşlerimi tanırım, yakınlarımı tanırım. Onlara sorarım ama birlikte yol aldığımın adamın özel hayatı beni ilgilendirmez. Doğrusu da budur. Siz de bunu yapın. Hiç sormadığım bir şey yok. Sordum, hata yaptım. Dedim baban ne iş yapıyor? Böyle bir öte döndü, beri döndü, babamı tanımıyorum dedi. Babamı tanımıyorum. Benim bir kardeşim var dedi. O da benim babama ait değil dedi. Acayip bir şey. Bu, bu Avrupa'nın gerçek yüzü. Bu medeniyet, çağdaşlık, uygarlık, istediğimizi yaparız. İşte bu. Ya böyle bir hayat olur mu? Bir gerçek yani bu. Bu şaka falan değil. Amerika'nın, Avrupa'nın gerçek yüzü bu. Adamlar bunu yaparız diyor. Yapabilirsin. Ölünceye kadar istediğini yap. Sen bilirsin. Karar senin. Ama ondan sonra ne olacak? Bir defa bunu oturup aklımızı başımıza getirmemiz lazım. Adam diyor benim canım böyle istiyor. Açık saçık gezerim. Düğünümü eğlenceli yaparım. Ya. Ama ahirette teraziye ne koyacaksın? Mevla buyuracak ki seksen senelik ömründe sırf senin şahsın için bu kadar dostlarını topladın. Hepsini bana isyan ettirdin. Tuğyan ettirdin. Kadın erkek karışık çalgılar, çengilerle bana meydan okutturdun. Sen sebep oldun buna. Bazı şeyler açık konuşmak lazım. Bunlar basit değil ki. Biz hayatımızın her zerresinde koluna girdiğimizi ahirete efendim terazide güzel bir şeye vesile olmamız lazım. Net bir cümle kullanacağım. Ecdat devletiyle, mahallesiyle, komşusuyla, amcasıyla, babasıyla, annesiyle insanların koluna girdiği zaman cennete götürdü. Ama şimdi iyileri tenzih ediyorum. Geneli baktığımız zaman insanlar yediden yetmişe neredeyse büyüğüyle küçüğüyle hepsi dünyevileşme, haram ve günahı meşrulaştırma yolunda cümleler kuruyor. O da olur, bu da olur, bu zaman, bu çağ, bu ortam. Peki soruyorum, Allah hükmünden vazgeçti mi? O dediğin, bunu yap dediğin şeyleri Allahu Teala he tamam madem öyle istiyorsunuz bugünümüzde böyle olsun diye Kur'an-ı Kerim üç yüz yıl evvelki dönemdeki hüküm budur. Sonra binli yıllarda budur, bin beş yüzlü yıllarda budur diye böyle değişkenlik var mı? Yok böyle bir şey. Niye kendini kandırıyorsun? Arkadaşlar sözümün başında nefis dedim. Biz nefsi devre dışı bırakacağız. Rabbimiz ne istiyor onu yapacağız. Şimdi